Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Duru Mira Kasapoğlu.
Ben de Melis Özkaya. Ablam bize sorular soracak. Biz de o soruları cevaplayacağız. Mesela diyelim ablam Duru'ya diyecek ki Melis'in en sevdiği renk. Öyle öyle devam edecek.
Hadi başlayalım şimdi.
Evet, şimdi soruyorum.
Ama ceza da var.
Evet.
Ceza bir hayvan sesi çıkartma.
Evet, bilemeyen hayvan sesi çıkartacak. Benim söylediğim bir hayvan sesini, tamam mı?
Evet.
Hı hı.
Şimdi ben size nasıl yapsak? Ben önce Melis'e mi sorayım, Duru'ya mı sorayım, kime sorayım?
Fark etmez. İkimize de aynı anda sormak daha iyi olur.
Ama aynı anda sorarsam aynı anda mı cevap vereceğim?
Aynı sorular zaten hepsi.
Tamam. Tamam, o zaman soruyorum. Hazır mısınız? Bir oturduk. Soruyorum. Birbirinizin yaşını söyleyin.
7.
7.
Evet, doğru cevap. Bu arada bende cevapları da yazıyor. Buradan kontrol ediyorum, değil mi?
Evet.
Evet.
Birbirinizin en sevdiği renk ne?
Mor, mavi, beyaz, siyah.
Evet, aferin.
Pembe. Pembe.
Aferin.
Hayır.
Bir de pembe ya.
I-ı.
Yazmışsın.
Ne seninki? Tüm renkler yazıyor burada.
Evet.
Ama ilk bana pembe demişti bak.
Ben tüm renkleri severim pembe dışında.
Pembeyken. İlk bana pembe demiştin.
Neyse sayalım.
Tamam tamam, bunu geçelim. Birbirinizin en sevdiği yemek.
Tavuk, makarna.
Evet, Melis'in doğru.
Kuru fasulye, pilav.
Bir de
Son bir tane kaldı.
Bir dakika hatırlıyorum.
Seninkinden. Seninkinde de var.
Makarna.
Evet, aferin.
evet.
Hatırlıyordum zaten.
Şimdi en sevdiği ders. İlk bir söylesin bu sefer.
Spor, müzik, resim.
Evet.
Tüm dersler.
Evet. Aferin ya. En sevdiği hayvan.
Ya hayır.
Tamam, dur söylesin.
Köpek ve kedi.
Evet. Melis.
Hayır, hamster da var bende.
Hamster evet.
Ha, evet.
Fok, hamster, bir de köpek.
Evet.
Aferin.
En sevdiği çizgi film.
Kral Şakir.
Evet. Melis. Bir şey daha var Melis'te.
Hayır, bir tane daha var.
Bana onu söylememişti kendi.
Söyledi. Sen hatta yanlış yazdın onu. Başka bir şey yazacaktın. Sarı saçlı bir kız var.
Evet.
Şşt, kopya yok.
<laughs>
Hani şarkısı var.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Kardeşi var bir tane.
Hiç hatırlamıyorum.
Kardan adam var. O zaman Duru bir ses çıkartacak bize.
Hangi hayvan?
Söyle.
Kedi olsun. Basit basit. Evet, bravo. Şimdi
Hangi hayvandı? Ay işte hangi çizgi filmde?
kardeşin kesili.
Elsa.
Ha.
Hangi ayda doğduğunu söyleyeyim.
2000
Ay ay.
Ha.
ay
Şubat.
Evet.
Hadi.
Mart.
Hayır.
Ay.
Hayır. Hadi Melis.
Bir dakika.
Hadi sana bir hak daha veriyorum.
Şimdi ses tamam, bir hak daha verelim.
Temmuz.
Aferin.
Aferin.
Ay.
Hangi yılda doğdu?
2014.
Evet.
2013.
Evet. En sevdiği tatlı.
Pudingli pasta.
Ben onunkini hiç hatırlamıyorum. Bir sürü var ve hiçbirini bilmiyorum. Hiç şaşmadım.
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle biraz aldayım.
Tiramisu, waffle, künefe, bir de baklava.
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 Maşallah. Hangi takım tutuyor?
Bir dakika, cezamı almadım.
Ne diyor? Ha, yine doğru. Bu sefer Melis hangi ses çıkartsın Duru, sen seç.
Köpek.
Yok.
Vah vah.
<laughs> Biraz daha yakın oturun birbirinize.
<laughs> Ay ben ne yapayım?
Ha. Kameraya söyle. Tamam. Hangi takım tutuyor?
Fenerbahçe.
Evet.
Beşiktaş.
Evet, doğru. Senin.
Evet doğru. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve atmayı unutmayın.
Görüşürüz.